Benim adım Mercan, on iki yaşındayım ve bir senedir Mady Dans Üsküdar'a geliyorum.
Mady Dans Üsküdar takımının sana kattığı en kıymetli şeyler neler?
Gerçekten burada çok güzel arkadaşlıklar edindim ve ben zaten üçüncü sınıftan beri dans eden biriyim. Şu an iki dansım arasındaki farka bakıyorum. Gerçekten kocaman bir fark var. Mady Dans Üsküdar'a çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Selim. on altı yaşındayım. beş yıldır dans ediyorum. Mady Dans'ın Üsküdar şubesinde asistanlık yapıyorum.
Gelecek olan nesile bir öneri verecek olsaydın bu ne olurdu?
Devamlı olarak çalışmayı sürdürmek bence dansın en önemli parçalarından biri. Çalışırken de önemli olan eğlenmek ve onun üstüne daha fazla adım atmak ve ilerlemek.
Merhaba, ben Eylül, on altı yaşındayım. Dansa modern dansla başladım ama son iki yıldır Mady Dans'la beraber hip hop yapıyorum.
Mady Dans Üsküdar'ın senin için önemi neler? Senin hayatına ne gibi katkıları oldu?
Mady Dans'ın bana kattığı en büyük şey bence takım ruhu. Çünkü burada eğitmenlerle, yöneticilerle ve takımımla beraber bir aile gibi olduk gerçekten. Ve ben daha öncesinde hiçbir şey bilmediğimi fark ettim dansla ilgili. En önemli öğrendiğim şey bu ve birlikte aynı müzikte farklı enerjilerde dans ediyoruz. Mady Dans'la beraber koca bir aileyiz. Onlar dans etmeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Ece. yedi yaşındayım. Mady Dans'ta üç veya dört yıldır dans ediyorum.
Antrenmanlarda en eğlendiğin bir anını anlatır mısın?
Deniz'le birlikte çarşamba günü Elarda'nın dersine girmeden önce arada konuştuğumuz şeylerde ve, ve derste eğleniyoruz. Merhaba, ben Kaan. Yaşım on.
Antrenmanlarda en eğlendiğin bir anını anlatır mısın?
E, battle yapmak.
Battle yaparken en eğlendiğin, özel olarak hatırladığın bir anı var mı?
Bir keresinde dansa gittiğimde bir saat boyunca e, battle yapmıştık. Orada çok eğlenmiştim. Balonu havaya atıyorduk, e, dans ediyorduk, e, düşürmemeye çalışıyorduk aynı anda. Eğlenceliydi.
Merhaba, ben Doğa, on dört yaşındayım. Galiba dört beş senedir buradayım. Mady Dans'ta olmaktan çok keyif alıyorum.
Mady Dans Üsküdar'ın senin için önemi neler? Senin hayatında ne gibi katkıları oldu?
Benim için burada olmak çok keyifli. Çünkü ben okuldan çıktığımda enerjim çok düşük olabiliyor. Bu arada okulu hiç sevmem de. Buraya gelip bütün enerjimi atıyorum ya da enerjimi dilediğim gibi kullanıyorum. Bu benim için çok güzel oluyor. Ekip arkadaşlarımla, buradaki öğretmenlerim ve yöneticilerimle çok iyi anlaşıyorum. Bu yüzden burada olmaktan çok keyif alıyorum.